Şarj sür abi. Ölmüyoruz maç boyunca.
Ben salıp gidecektim.
Vay be. Tamam, gideceksen git sen, zorla durma. Zaten patlayacağız şimdi. İn abi in, içimizden geçecekler. İn in in, içimizden geçecekler.
Hemen saldın sat ya, olmadı.
Abi içimizden geçecekler.
Hiçbir şey olmadı bak, yaşıyorum.
Bu arada çok adam gelecek buradan ya. Gördüm onları. Allah senin belanı vermesin çocuk. Oradan bir... Oha! Adamı öldürdüm. Lol. Kanka sen niye ölmüyorsun şimdi, beni sinirimi bozuyorsun? Oğlum adam var ya 200 IQ, 200 IQ. Salak salak oraya ateş ettim, adam geldi yukarıdan vurdu ya. Ama yapacak bir şeyim yoktu başka. Ama burası neymiş be? Dur bakalım bir. Ha, burayı mı bayrak olarak koymuşlar? Efsane bir gadget kullanımı. Kanka seni döverim ha. İp gibi gidiyor bu arada, görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. De o lavuk piklemiyor. Bak bak arada görüyor musunuz? Bir şeyler oynuyoruz. Aynen orada bak hala bekliyor reis. Reis inatla bekliyor abi. İnatla. Ben beklesem geceye kadar bekleyecek. Devolve olsam aynen kanka. Aynen kanka. Dönüp vurdum. Abi AUG çok güzel zaten. Sana kim kötü diyor AUG'u? AUG muazzam. Burada bu arada bunların doğma kiti var. Nerede bilmiyorum ama doğup doğup duruyorlar.
Evet. Amele gibi koşmaca. Beyler peki şu buradan şu helikopteri vursam ne yaparsınız? Deyin ki Ömer şunu yapar. Oo bir dakika ne ol? Eyvah yanlış silah çektim. Ay ulan onları da vuruyordum. Arkadakini vurdum döndüm ama yetmedi ya. Bilerek buradakilere odaklanmadım çünkü arkadaki öldürecekti. Açısı çok iyiydi. Bir anda arkadakine döndüm. Ulan yazık oldu be. Onlar Allah bilir. Ayak sesi var. Bu çocukmuş. Emre abi 1000 liranı aldım. Gel lan buraya. Ya gece gece. <laughs> Lan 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 lan. Nereye gidiyorum? Dur ya, dikkatim dağıldı. Evet bu mesafe yakın, kabul ediyorum. Hile oldu biraz. Bak AUG çok iyi bu arada. Görüyorsunuz AUG'u muazzam bir şey. AUG'a kim kötü diyorsa onu arkadaşlıktan falan çıkartın. Scar'dan falan bence daha iyi bu arada. Ödül kazandık ya. Takım olarak 800 dolar kazandık. İşte kişi başı 200 geliyor. Benim bu silahın kodu da bayağı. Yani biraz ağır. Gerçi ağır açmıyor ya. Gayet iyi. Çok güzel silah yani AUG. Buraya amele gibi koşuyorum var ya, kesin öleceğim şimdi tepeden mepeden bir yerden. Oo, bizimkiler oraya çekiyormuş. Neyse biz şuraya çekelim ya. Kaan görüşürüz. Teşekkürler geldiğin için. Kendine iyi bak. Oradaki çocuğu gördüm de. Ya birader. Adam 150 metreden atıyor. Görüyorsunuz değil mi nereden attığını? Kanka AUG tepmiyor ki. Ne dansı? Ah evladım bir zırhım mırsım olsa var ya. Ya şu silah bak şaka yapmıyorum. AUG. Şu D-Wolf'da olsa hepsini yok edeceğim de.
Devolve'la değil ki abi, ne yapayım? Ne yapsak ki bizimkiler orada. Orada bir halt yok ya. Ben şu gene base'den gideyim fight'layayım. Solo oynuyoruz ne güzel. Yani öyle duruyor evet. Oyun muhtemelen var ya. Headshot vurdum diyor öldü. Headshot çarpanı çok yüksek silah. Biraz bala vurduk yani. O ölüm lan. Ha, silah çok iyi ya. Keyifli. Ben bayağı seviyorum AUG'u yani. Gördüm onu da. Baksana abi. Mermi harcamadan adamı öldürüyorsun yani. Çok güzel. Ya bir canı var evladım. Canım abi işte bak bu karakter bu beni tilt ediyor. Öldürmüyor demişim. Hiçbir şey yok. Ne kayması var ne zırhı var. Kanka gel de kaldır ya. Blueprint muhtemelen olmaz. Dur bakayım şunları öldüreceğim. Gelsin de. Kırma kırma. Neyse. Üst katta adam var sanırım. Evet var. Can basıyor kendine. Oğlum çar bug'a girdi ha. Ayak sesi. Buradan mı gelir acaba? Buradan gelebilir. Bekliyorum biraz. Gelen giden yok. Basalım. Üf, utanmadan beni öldürecekti. Yok mu bir helikopter daha patlatalım ya? Abi işte bu Conquest modlarında da amele gibi koşuyorsun. Koş Allah koş.
Bir daha trend gelirse Conquest'e çık.
Aha bir yerden sniper attı. Nerede? Yani onu vurursam zaten oyunu silerim herhalde buradan. Yok, mermiler gitmiyor.
Orada. Oğlum aşağı atlamaktan öldüm zaten ya. Atla Allah atla öldük ya. Tanka bir şey yapsam ne olur? Ah be, iyi döndüm de yemedi. İyi döndüm de yemedi. Zino 6. olduk. 6. olduk ekipçe. Yani fena bir skor değil. Yani çok daha iyisini yapabilirdik ama olmadı maalesef. NT diyelim. Şu charge'la gidelim. Ha Mustafa sen misin? Hoş geldin. Allah razı olsun. Charge bir can atsana ya. Eyvallah. Herif aktif koruma açarak girmiş içeriye. Eyvallah, teşekkürler, sağ olasın. Abi tank oynamak istemiyorum ya. Helikopterleri nerede bunların ya? Adam mıydı oradaki? Ya bu silahın şöyle bir yanı var. Abi headshot attığın zaman adam direkt ölüyor. Yani direkt ölüyor. Headshot'ı çok güçlü silahın. Oradan bir top attı sanki ya da tank mı attı? Ya dürbün de anasını satayım. Bir metre önümü gösteriyor. Eşek kadar map'te hiçbir şey göremiyorum ki. Kaldık. Aha geldi gene aracın teki. Kanka sen şunu ye bakayım kafana. O şu an bir korktu, tamam mı? Korktuğu için avantaj bende. Buna da bir tane eyvah. Yok be, en az 1000 dolar. Sıkıntı abi, o kadar zaten ödül prize'ı o kadar yoktu. Ama hani kelle başı bir 500-600 dolar çok temiz olurdu. SR3 de bayağı iyi. Ya ben o silahı beğenmedim ya SR3'ü. Denedim de abi, yok benlik değil. Beğeneni çok tabi, beğenen oynasın ama ben beğenmedim. Aa, 3 attı be. SR25. Aa çocuk kaldırdı. Gözümü kaşıyordum. Kilimi çaldı birisi, harika. Onun muhtemelen doğma kiti var. Adam atıyor başka bir yerden.
Mesela burada D-Wolf olsam anında şu aşağı kaçardım. Çünkü karakter kayıyor ya, adamın eğimi de bozuluyor. Sana 3 mermi değdireceğine bir mermi değdirebiliyor. Çok fark var yani karakterler şeyinde. Mesela bu Oak niye D-Wolf'ta yok, anladın mı? Üzücü. Orada tank var, işimizden geçecek. Bizimkisi görmüyor onu. Patladık oğlum. 60 vurdu. Benim R yapma şekli nasıl ama? Anında kaçtım ya oradan. Valla Bunny'e destek olacağım da. Görmüyorum ki önümü. Görüşürüz Mustafa. Allah'a emanet ol. Bak headshot attım, gördün mü? Hepsi ama öleceğim şimdi. Kanka şunları atayım bari lan. At şunu. Vay adi köpek vay, yaktı ya. Ah. Ah be ulan, öldürsem var ya çok tatlı olmaz mıydı bombalarımla? Çok yazık oldu. Evet, Ekim belli oldu. 6. olduk turnuvada ekipçe. Yani ufak bir ödül kazandık. Fena değildi, güzel. Gördünüz değil mi? Ölmedi. Öldü diye gittim soldakine geçtim. Ölmedi abi adam. Yazık. Ne oluyor? Gene doğar doğmaz öleceğim mi burada? Vallahi öleceğiz. Kanka bende ping falan mı var ya? Abi attığım mermiler işlemiyor. Neyse gene 23 kill iyi. Moskil bizde takımdaki. Allah bereket versin. Şu Miro intihara gidiyor. Oh! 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 Aracı patlattım. Helikopteri patlattım. Oha! Gördünüz mü? Oğlum hiç beklemiyordum. What the fuck? Var ya random attım ha. Beklemiyordum. Öylesine attım. Lol.
Onu vuramam ki. Ekin sen gelmeden bir tane daha patlattım. Ondan da böyle tepki verdim. Aynı maçta iki tane güzel oldu. Bu adamın kesin doğma kiti var. Yani olmama ihtimali yok da. Şu tepede bekle bari. Doğarsa vururum. İnşallah arkamdan falan doğmaz. İnşallah doğmaz, ne diyeyim. Oo kankicim. Hadi fight. Lan var ya, elimde sniper olsa içinden geçiririm de senin. Doğa sniper'ım yok. Roketim yok ya. Olsa diğer helikoptere de dönerdim. Peki şuna bir şey denesem. 84. Allah bereket versin. Canını doldurdu sonra sıktı ya. Tüh. Savaş, teşekkürler geldiğin için. Onu sen çözersin. Hiçbir şey olmaz. Merak etme. Adamlara izah etmişsin zaten. Olmadı birkaç defa daha yazarsın tekrar tekrar. Sorun olmaz yani. Bundan sonra da dikkat et ama. Öyle oyun oynarken filan çizim mizim yapma. Demek ki en ufak şeyi üçüncü yazılım olarak algılıyor ya. İlginç. Şu C1'e gidelim. Oyundaki bütün Conquest'ler çok kötü ya. Cidden en iyisi Attack and Defense yani. Vay be. Yani ilginç valla. Demek ki adamlar direkt AI muhabbetine çok katı bir anti-cheat koymuşlar. Kendimi öldüremedim bu arada. Lol. Elinden çıkarıyormuş. Var ya, son anda gördüm. Yoksa enayi gibi gidip ölüyorduk. Şöyle şu çarşılardan tırmansa tadından yenmeyecek de.
Eyvah. Allah razı olsun. Abi silah çok iyi ya. Aşırı güçlü bu avuk. Bak oradakine headshot atsaydım direkt ölürdü bu arada. Headshot atamadım. Lan oğlum gelen geçen gene bizimkileri araklıyor ya. Baksana orta mesafede. Yani aşırı güçlü. CL ile falan kapışır, şaka yapmıyorum. Hiç tepmiyor çünkü. İp gibi attığı için zorlanmıyorum. Çok temiz atıyor. Bunlar niye sürekli oradan doğuyor ya? Ben anlamadım bu işi. Of. Son killimizi de headshot'la bitirdik. Güzel maçtı. Bakalım kaça kaç gittik. Yani çok bir şey yapmadık ama iki tane helikopter patlattım. 35'e 14. Allah bereket versin. Güzeldi. Teşekkürler izlediğiniz için.